sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bugün Kadın Emeği Merkezi, Düzce Belediyesi'ne bağlı Belmek ve Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde Kadınların Emeği Cumhuriyet'in Temeli temalı kadınların emeklerinin sergilendiği karma sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Mevcut Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Murat Kılıç, kurum amirleriyle vatandaşlar katıldı. Kadın Emeği Merkezi'nde görevli kadınların el emeği, göz nuru ürünlerinin sergilendiği karma sergide Düzce Valisi Selçuk Aslan, Öncü Haber mikrofonuna yaptığı açıklamada tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Vali Aslan şöyle konuştu.
Bugün öncelikli olarak sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ben başta Düzceli kadınlarımız olmak üzere tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Bugün Erol Güngör Kültür Merkezi'nde Belmek ve Düzce Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde açılan birçok kursun bir nevi görücüye çıktı, sergiye çıktı. Özel anlamlı bir günde kursiyerlerimizin kahir ekseriyeti hanımefendilerden oluştuğu için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde böyle bir sergiye açma arzularını bildirdiler. Biz de mutlulukla destek olacağımızı ifade etmiştik. Hakikaten böyle sergi gezdiğimizde her biri el emeği, göz nuru, birbirinden değerli, çok anlamlı ürünler var. Bir kısmı geleneksel el sanatlarımızdan olmak üzere. Geleneksel el sanatlarımızı devam ettirme, öğretme noktasında ayrı bir hassasiyetim var. Hem kişisel olarak hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin farklı kurumları, Milli Eğitim Bakanlığımızdan Kültür Bakanlığımıza kadar. Çünkü bizim geleneksel kültürümüz içerisinde gelip ama yavaş yavaş, hani moda diye bir tabir vardır, E, e, gündemden düşme eğiliminde olan ama bir süre sonra tekrar ihtiyaç duyduğumuzda da yapanı, bileni bulamayacağımız e, ürünler. Bu boyutta bunları özel olarak destekliyoruz. Bir kursiyer dahi bulsak onun kursunu açmaya özen gösteriyoruz. E, burada hem geleneksel değer yargılarımızı içerecek, el sanatlarını içerecek kurslarımız var. Hem modern e, talepleri içeren kurslar var. Ben usta öğreticilerimizi de, kursiyerlerimizi de tebrik etmek istiyorum. Hakikaten e, çok güzel çalışmışlar. En son e, sizler de e, şahit oldunuz. E, pasta e, kursunu e, gezdik. Hem görseliyle hem tadıyla e, gerçekten arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzellikleri ortaya çıkartmışlar. Hepsine başarılar diliyorum. Sizler aracılığıyla da birkaç gün sonra inşallah Ramazan-ı Şerif'i karşılayacağız. Şimdiden Düzceli hemşerilerimizin Ramazan ayını da tebrik ediyorum. Mübarek olsun.
Sergide hünerlerini sergileyen emekçi kadınlarsa şu ifadeleri kullandı.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ev hanımıyım. İki çocuğum var. Düzce'de yaşıyorum. Figen Tebek Altınyuva.
Figen Hanım, böyle bir organizasyonun sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yapılan organizasyonu nasıl değerlendirirsiniz, nasıl buluyorsunuz?
Ee, bizce çok güzel oldu bugün anlamlı bir günde böyle bir sergi açmamız. Çünkü kadın Dünya Kadınlar Günü'nde emeklerimizi sergiliyoruz burada. O yüzden çok mutluyuz.
Nasıl değerlendirirsiniz? Belmek kurslarıyla.
Biz kurslarımızdan çok memnunuz. Üretiyoruz. Ayrıca bunları pazarlayıp satış olarak da kendimize gelir de sağlayabiliyoruz. O yüzden kurslarımıza devam etmeyi istiyorum yani.
Peki e, kurslara başlamak isteyen e, insanlarımıza, kadınlarımıza ne söylemek istersiniz burada?
Bence kurslara gelsinler. Çünkü hiç bilmediğimiz şeyler öğrenebiliyoruz burada. Tabii ki her kadın kaneviçeyi bilebilir ama biz burada çok farklı teknikler de öğreniyoruz. O yüzden arkadaşlarımın da bu kurslara katılmasını isterim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Gülşah Güneş.
Gülşah Hanım, e, böyle bir etkinlik sekiz Mart günü sizin eserlerinizi sergileme fırsatı verildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani güzel, çok güzel ürettiklerimizi böyle sergilemek, onları göstermek çok güzel.
Peki bu kurslara başlamak isteyen kadınlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ala, ben evde de yapıyordum bunları ama kendimi yetersiz görmüştüm. Burada geliştirdim. Daha güzel oldu. Yani herkesin denemesini isterim, yapmasını isterim.
Teşekkür ediyorum.